Bir zamanlar uzak bir diyarda efsanevi bir hükümdar vardı. O sadece bilge değil, aynı zamanda sırlarla dolu bir dünyada hüküm süren bir liderdi. Adı yüzyıllardır dillerden düşmeyen, halkının kalbinde yaşayan bir peygamberdi. Hazreti Süleyman. Efsaneler onun sadece insanlar değil, hayvanlar ve cinlerle bile konuşabildiğini anlatır. Gücü öylesine büyüktü ki doğa bile ona boyun eğdi. Bir gün Süleyman'ın tahtında otururken karşısında bir kuş beliriverdi. O kuş ona bilinmeyen bir geleceği, kaybolmuş bir sırrı fısıldıyordu. Süleyman gözlerinde bir parıltıyla o anın sırlarını çözmek için harekete geçti. Krallığının her taşında bir mucize saklıydı. Her köşe başında bir hikaye, her rüzgarda bir fısıldama. Ve o günden sonra bu topraklarda Süleyman'ın adı yalnızca bir hükümdar olarak değil, zamanla dokunulmaz bir efsane olarak hatırlanacaktı.